Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce A B D vize randevusu nasıl alınır bunu göstermiştim. Bu videoda ise sevis ücretinin nasıl yatırıldığını, kendi sevis ücretimi yatırırken sizlere de göstermeye çalışacağım. Genelde birçok kişi danışmanla veya şirketle çalıştığı için bu ödemeyi genellikle danışmanlar sizden ücretini tahsil ettikten sonra kendileri sizin yerinize ödüyorlar. Ancak ben bir danışmanla veya bir şirketle çalışmadığım için bu tür ödemeleri ben kendim yapıyorum. Az da olsa bu işleri kendisi halletmeye çalışan, kendisi ödemeye çalışan benim gibi bazı arkadaşlar var. Bu video umarım onlara yardımcı olur. Öncelikle arkadaşlar sevis ücretini randevu ücretiyle karıştırmayın. Randevu ücreti konsolosluğun sitesine, yani konsolosluğa ödediğiniz bir para. Sevis ücreti ise sevis sistemine kayıt olduğunuz için A B D hükümetinin sizden talep ettiği bir para. Yani bu ödemeyi konsolosluğun sitesine değil A B D hükümetinin belirlemiş olduğu bir siteye yapıyoruz arkadaşlar. Bu siteyi konsolosluk sitesinden ufak bir araştırma yaparak bulabilirsiniz. Ben bu sitenin linkini açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. İster oradan girip ödersiniz, isterseniz de konsolosluğun sitesinde bulabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Google'a sevis fee ya da sevis ödemesi yazdığınızda birçok site çıkıyor karşınıza. Bu sitelerden bazıları danışmanlık şirketlerine ait, bazıları ise taklit siteler arkadaşlar. Yani ödemeyi doğru siteye yapmazsanız randevu günü ödeme yapmamış olarak görüneceğiniz için mağdur olmuş olacaksınız. Sevis ücreti F bir yani öğrenci vizesi için üç yüz elli dolar arkadaşlar. Ve bu üç yüz elli dolarlık ödemenin faturasını çıkartıp randevu günü görüşmeye yanınızda götürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz ödemeye geçelim.
Evet arkadaşlar, ödemeyi yapacağımız site bu. Burada Pay I dokuz yüz bir fee kutucuğuna tıkladıktan sonra bizden bazı bilgiler isteyecek. İlk satırda bizden SEVIS I D numaramızı istiyor. SEVIS I D numarası I yirmi belgesinde ilk sayfanızdaki sol üst köşede yazan N sıfır ile başlayan bir numara arkadaşlar. I yirmi belgenizden bu numaraya bakarak buraya yazıyoruz. İkinci satırda soyadımızı, üçüncü satırda adımızı ve dördüncü satırda doğum tarihi girerken doğum tarihini Amerikan tarih sistemine göre girmemiz gerekiyor. Yani sırasıyla ay, gün ve yıl şeklinde girmemiz gerekiyor. Daha sonra submit diyoruz ve form tipini seçiyoruz. Biz F bir için yani I yirmi belgesi üzerinden ödeme yapacağımız için Form I yirmiyi seçiyoruz. Daha sonra burada e-mail adresimizi, vatandaşı bulunduğumuz ülkeyi ve doğduğumuz ülkeyi girdikten sonra adres bilgileri kısmını dolduruyoruz. İlk satırda sokak ve bina adresini yazdıktan sonra şehir, ülke ve posta kodunu yazıyoruz.
Türkiye'de eyalet olmadığı için state kısmına herhangi bir şey girmiyoruz. En altta okul bilgileri kısmında bizden school code denen bir kod istiyor. Bu kodun ilk üç basamağı harflerden, sonraki dört basamağı iki yüz on dört F, geri kalanı ise sayılardan oluşmakta. Bu kod yine I yirmi belgenizin ilk sayfasında School Information kısmında yazmakta. Okul kodunu da girdikten sonra buradaki kabul ediyorum kutucuğuna tıklayıp devam diyoruz. Bu sayfada ise bizden verdiğimiz bilgileri kontrol etmemizi ve ödeme yöntemini seçmemizi istiyor. İkinci seçenek olarak çek, havale veya Western Union seçeneğini gösteriyor. Ancak bildiğim kadarıyla ikinci seçenek Türkiye'de kullanılamıyor. Bu yüzden ben benim için en kolay seçenek olan kredi kartını seçiyorum. Bu sayfada ise bizden kart bilgilerimizi istiyor. Bu bilgileri girdikten sonra alt kısımda fatura adresini giriyoruz. Veya kutucuğa tıklayarak az önceki girdiğiniz adresle aynı adresi oluşturabilirsiniz. Daha sonra Continue diyerek verdiğiniz bilgileri kontrol edip Submit Payment diyoruz ve ödeme gerçekleşiyor. Burada faturayı yazdır diyerek faturanızı P D F formatında indirebilirsiniz.
Ödeme böyleydi arkadaşlar. Anlamadığınız bir kısım varsa yorumlar kısmında yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Umarım siz de ödemenizi başarılı bir şekilde yapıp vizenizden de onayı alırsınız arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.